Selamünaleyküm, herkese hayırlı akşamlar, hayırlı cumalar. Nevşehirspor pazar günü oynayacağı Karşıyaka maçı ile yeni sezona başlıyor. Takımımıza yeni sezonda başarılar dilerim. Bildiğiniz gibi Gazi Stadımızın zemin yenileme çalışmaları var. Çalışmalarda sona gelindi. Birkaç gün içinde çim serimi gerçekleştirilecek. Ancak 60 gün boyunca o zeminde futbol oynanamayacağı için üzerinden belirli bir süre geçmesi gerekiyor. Bu konuyla ilgili federasyonla sürekli irtibat halindeyiz. İnşallah en kısa sürede tekrar Gazi Stadı'na dönmek üzere çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu zamana kadar, yani Gazi Stadı'na döneceğimiz zamana kadar maçlarımızı 3 nolu sahamızda yapacağız. Birçok süreçten geçtik. Sezon başında anlaştığımız teknik direktörümüzle fikir ayrılıkları nedeniyle kendisinin istifası üzerine yollarımızı ayırdık. Yerine 3. Lig'de önemli başarılar elde şampiyonluklar yaşamış önemli bir hoca ile anlaştık. İnşallah bu takımımız bu sene başarılı olacak diye umut ediyoruz. Ve bu başarı için elimizden geleni yapıyoruz. Şimdiden tüm yönetimimize, kulüp başkanımıza ve teknik direktörümüze, teknik ekibimize, futbolcularımıza başarılar dilerim. Nevşehirspor bu şehrin bir kıymeti. Nevşehirspor bu şehrin birliğiyle, beraberliğiyle ancak tam gücüne ulaşır. Sizlerden istirhamım Nevşehirspor'umuza her türlü desteğinizi eksik etmemeniz, her türlü kırgınlığı, küskünlüğü bir kenara bırakıp bu takımın başarılı olması için çalışmanız, destek vermeniz ve dua etmeniz. Bizler bu takıma emeği geçen geçmiş yönetimdeki tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Bir şekilde takımı bugünlere getirdiler. Biz de bundan sonra kulüp başkanımız ve yönetimimizle birlikte daha iyi yerlere getirmek için çabalamaya, hizmet üretmeye, gayret etmeye devam edeceğiz. Yeni sezonda takımımıza başarılar diliyorum ve birlik beraberlik çağrısı yapıyorum. Ancak birlik olursak, beraber olursak, hep birlikte bu takıma destek verirsek, hep birlikte hedefe inanırsak, hedefe kilitlenirsek başarının geleceğini düşünüyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyor, hayırlı akşamlar diliyorum.